Çiğ süt üreticilerine müjde verildi. Haberler bütün illerden gelmeye devam ediyor. Bu kez Bingöl'den çiğ süt duyurusu. iki bin yirmi dört çiğ süt desteği kaç para? Çiğ süt desteği ne zaman yapılacak? Çiğ süt prim desteği nasıl alınır? Devletin verdiği süt desteği ne kadar? Bingöl İl Tarım ve Orman Müdürlüğü. iki bin yirmi dört yılı Ocak-Şubat-Mart dönemi çiğ süt desteği askı listesi duyurusu. on Ocak iki bin yirmi üç ve altı bin altı yüz elli beş sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile yürürlüğe konulan iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında yapılacak çiğ süt desteği ve süt piyasasının düzenlenmesine ilişkin karar, çiğ süt desteği ve süt piyasasının düzenlenmesi uygulama tebliğ, Tebliğ No iki bin yirmi üç sekiz. Gereğince hazırlanan Bingöl İli Merkez İlçesi'ne ait iki bin yirmi dört yılı Ocak-Şubat-Mart dönemi çiğ süt desteklemesine ait askı listesi düzenlenerek Bingöl İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Hayvan Sağlığı, Yetiştiriciliği ve Su Ürünleri Şube Müdürlüğü'ne on altı sıfır yedi iki bin yirmi dört tarihinde saat sıfır sekiz sıfır sıfırda askıya çıkarılıp yirmi iki sıfır yedi iki bin yirmi dört tarihinde saat on yedi sıfır sıfırda askıdan indirilecektir. Askı süresince herhangi bir itiraz olmaz ise, kamu aleyhine olan durumlar hariç askı listesindeki bilgiler doğru kabul edilir. Daha sonra yapılacak itirazlar değerlendirmeye alınmaz ve herhangi bir hak doğurmaz. Askı süresince yapılan itirazlar incelenecek, uygun olduğu takdirde gerekli düzeltmeler yapılacaktır.